Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Yağız'dan yapılan en son paylaşımı sizlerle paylaşıyoruz. Özge Yağız'dan gelen rengarenk fotoğrafları, kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım ki siz de videomuzu beğenip sonuna kadar izlersiniz arkadaşlar. Özge Yağız annesiyle birlikte yepyeni bir fotoğrafını paylaştı. O fotoğrafı görmek istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyip görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni haberler, yeni fotoğraflar geldikçe sizleri bilgilendireceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.